Hamdolsun ilçemizde böyle yıkım, hayatını kaybeden, bir kaza, yaralanma diye herhangi bir şey yok. Bu bizim açımızdan en azından teselli. İkincisi dolaşıyorum ben çekmeceyi. İnsanlar biraz tabii ki tedirgin. İşte binası, evi eski olan ya da uyarı almış olanlar tabii ki tedirgin, evlerine giremiyorlar ama evi sağlam olanlar, şey yapanlar, onlar girecekler evlerine. Diğerleri dışarıda. İşte böyle parklarda, belediyenin bütün tesisleri, bütün hizmet binaları dahil hepsi bu gece sabaha kadar açık. Mümkün olduğu kadar onlara biraz sıcak çorba göndermeye çalışıyoruz. Su göndermeye çalışıyoruz. Çay makinelerini göndermeye çalışıyoruz. Bu tip ihtiyaçlarını da karşılamaya çalışıyoruz. Toplantıya gelince orası biliyorsunuz bizim Afet Koordinasyon Merkezimiz. Afet Koordinasyon Merkezi'nin doğal üyeleri var. Yani kaymakam, belediye başkanı, birim başkanları, birim müdürleri, belediyenin afat müdürlüğü gibi doğal şeyleri var. Onlarla toplantı yapıyoruz. Birincisi durum değerlendirmesi. Yani çekmecede durum nasıl? Herhangi bir yerde bir ihbar var mı? Herhangi bir yerde binasından sıkıntı duyan, çatlak patlak diye var mı? Onları konuşuyoruz. Dışarıdan bilgiler alıyoruz. Sahaya göndermiş olduğumuz mühendislerden sürekli her mahalleden bilgi almaya çalışıyoruz. Muhtarlarla konuşuyoruz. Sonucunu yeniden değerlendirmeye başlıyoruz. Değerlendirme ne? Hiç şüphe yok ki biraz önce de söylediğim gibi evine giremeyecek olanların doğal ihtiyaçlarını nasıl karşılayabiliriz? İnsani ihtiyaçları var. Biraz önce söylediğim gibi tuvalettir, işte karnını doyurmaktır, bir sıcak çorba içmek gibi, efendim çok konforlu olmasa dahi kapalı alanlarda, özellikle çocukları olanların kapalı alanlarda muhafaza edilmesi gibi bu konuları konuştuk. Bir iş bölümü yaptık. Bu iş bölümü de koordinasyonumuzun sağlam gitmesi için iyi bir toplantı oldu, iyi bir çalışma oldu. Bu şekilde dağıldık. Herkes şimdi şu anda herkes işini yapıyor. Bazıları hastanelere gitti. Bazı benim gibi bütün çekmeceyi, bu tip yerleri, parkları, insanların toplandığı yerleri. Şimdi buradan mesela şeye geçeceğim, kültür merkezine geçeceğim. Orada da kalan insanlar var. Bu şöyle tesislerimizin tamamı açık şu anda. Kültür merkezleri açık, taziye evlerimiz açık, spor salonlarımız açık. Yahya Kemal Beyatlı Gösteri Merkezimiz açık. Buraları da açık tutarak buralara insanlar, yani çalışanları gece nöbetlerinde oralarda bulundurarak bu Özel bir geceyi atlatmaya çalışıyoruz. Tesellimiz var. Tesellimiz şudur. 6.2, arkasından daha şiddetli şey olan 4.9 şiddetinde bir artçıyla beraber herhangi bir can kaybı, herhangi bir mal kaybı oluşmadı. Belki de umudumuz o ki Marmara denizinden gelip buradan geçen bu adına İstanbul fayı denilen bu fayın, Kumburgaz, bu fayın kırılması, yani inşallah kırıldı. Enerji dışarıya attı. Biz de bir derin nefes alıp binalarımızı bir an önce eski binaların yenilenmesini zamanımız olmuş olur diye düşünüyorum. Belki de hayırdır.
Siz de depremde sahnede yakalandınız.
Depremde yani bu benim için ayrı bir özelliğe sahip. Konuşma yapıyordum deprem olduğunda. Orada yakalandım. İnsanların yaşantılarında böyle şeyler oluyor. Özellikle yöneticilerin yaşantılarında. Yani şöyle diyeyim sana. Ben kürsüdeyken, konuşurken yakalandım. Ama bir elektrik tamircisinin elektrik direğinin tepesinde yakalanmasından daha kötü değil. Evet. Onun için özel bir anı oldu benim için de. Mikrofonda yakalandık. Elimde mikrofon vardı. İnsanların sakin olmasını, bir anda kapılara yığılmamasını sağlamaya çalıştık. Daha kontrollü bir şekilde binanın terk edilmesini de elimde mikrofon olduğu için bunu sağladık. Özel bir durum.
Evet.
Bir saat öncesine kadar birkaç yerden toplamış olduğumuz ihbarlar var. Bunları bir noktada topluyoruz, bu ihbarları. Birkaç saat öncesine kadar 28 tane ihbar vardı. Onların tamamına mühendislerimizi, ilgili arkadaşlarımızı gönderip kontrol ettiriyoruz. Bunların bazıları onların fark edemediği daha önceki işte duvar çatlağı, yani normal binanın taşıyıcı kolonlarında herhangi bir şey yok ama duvarı çatlamış, bilmem ne yapmış. Bazıları daha önceki çatlaklar, bazıları bundan çatlamış. Çok ciddi bir şeyle karşı karşıya kalmadık. Onun için belki şu anda biraz daha artmış olabilir. Tam sayıyı şu an için bilmiyorum, sokakta olduğum için.
Kontrolleriniz devam ediyor.
Kontroller devam ediyor. İhbar alınan yerlere mutlaka arkadaşlarımız gidiyor. Oraların kontrolünü yapıyor. Eğer bina tehlikeliyse, eğer hakikaten ciddi bir şekilde hasar almışsa başka bir artçı depremde yıkılabilir, çökebilir diye boşaltıyoruz oraları. Sıkıntılı gördüğümüz binaları da boşaltıyoruz.